Yazılı hazırlık 4. kısım. Bu kısımdaki sorular biraz üst düzey sorulardan oluşmuş olacak. Artık 4. kısım olduğu için. Şimdi bu küreyi bir kuvvetle ne yapmak istiyoruz? Bu basamaktan çıkarmak istiyoruz. Minimum kuvvet ne kadar diye ne yapmış bize sormuş. Minimum ne kadar kuvvet uygulamalıyız diye sormuş. Şimdi bir defa mantığı ne? Şimdi bizim buradan neyimiz var? Ağırlığımız var. Şurada ne var? Ağırlık. 5 kilogramın ağırlığı ne kadar? 50 Newton. 10 ile çarptık. Şimdi bunun şu dönme noktasına göre bir torku var. Yani bunun torku bu tarafa doğru. Senin bunu basamaktan çıkarabilmen için ne yapman lazım? Diğer tarafa doğru bir tork ne yapman lazım? Oluşturman lazım. Şimdi 50'nin dik uzaklığı neresi? Şurası. Şurası bunun neyi olacak? Dik uzaklığı ne yapacak? Olacak. Şimdi şurası kaç? 4 santim. Burası 10. O zaman şurası ne oldu? 6. Şurayı çizersem şöyle. Şu dik uzaklık, yani şurada bulmak istediğimiz yer kaç eşit olmuş olacak? 8'e ne olacak? Eşit olacak. Şurası 10 olduğu için. Şimdi şunları siliyorum. Burası görülür galiba. Tekrar baştan çizeceğim. Şimdi ağırlığın torku. Şuradan kaç var? 50 Newton var. Şurası bizim dik uzaklığımız oldu ve bu dik uzaklık ne kadar oldu? 8'e eşit olmuş oldu. 50 çarpı 8 bu ağırlığın torku. Şimdi ben diğer kuvvetin minimum olmasını istiyorum. O zaman dik uzaklığın maksimum olmasını isteyeceğim. Tork eşittir neydi? F çarpı D'ydi. Bunun küçük olmasını istiyorsan kuvvetin dik uzaklığın daha büyük olmasını isteyeceğim. Yani ben bu küreye minimum kuvvet olması için maksimum uzaklıktan tork uygulayacağım. Şimdi dikkat ediyorsun. Şurayı çizsem şöyle bakın. Şurayı çizdim. Şurayı devam ettirdim. Devam ettirdim. Burası şu noktaya en büyük dik uzaklık nereden uygulanır? Şuradan uygulanır. Şuradan şöyle bir F kuvvetini ne yapacağım? Uygulamış olacağım. En büyük uzaklık orası. En büyük küçük kuvvet ve o şekilde oluşacak. Şimdi ağırlığın torku 50 çarpı ne? 8 eşittir F çarpı F'in torku. Şurası 10 santim, burası 10 santim. Neye eşit olmuş olacak? 20'ye eşit olacak. Burası 400. 400'ü 20'ye bölersek buradan çıkarabilecek en küçük kuvvet neye eşit olmuş olacaktır? 20 Newton kadar ne yapacaktır? Olmuş olacaktır. Eşit bölmelere ayrılmış P ağırlıklı düzgün türdeş. P ağırlıklı düzgün türdeş. Şunu şuradan gösterelim. Türdeş olduğu için orta noktasından ne yaptık? Gösterdik. İpteki T1, T2'nin oranlarını bizden ne yapmış? İstemiş. Şimdi bunlar da biraz üst düzey sorular. Aşağıya asılanların bileşkesi eşittir. Yukarıya asılanların bileşkesinde ne olacak? Eşit olacak. Aşağıya asılanların bileşkesi ile yukarıya asılanların bileşkesinin aynı doğrultuya ne yapması gerekiyor? Düşmesi gerekiyor. Şimdi aşağıya asılanların bileşkesine bakalım. Şurada 3 var. Burada 2 var. Bundan 2 uzaklık, bundan 3 uzaklık. Yani şunların bileşkesi nereye düşer? Yine şu P'nin olduğu yere ne yapar? Düşmüş olur. Şimdi bunu buradan çiziyoruz. Aşağı asılanların bileşkesi burada. Şunu biraz uzattık. Yukarıya asılanların bileşkesinin de burada olması lazım. Şimdi şu uzaklıklara bakıyorduk. Bu uzaklık ne kadardı? 2. Bu uzaklık ne kadardı? 3. Bunları terse gönderiyoruz. 3'ü buraya gönderdim. Şu 2'yi de buraya gönderdim. Dolayısıyla T1'in T2 oranı buradan kaç olarak bulunmuş olacak? 2 bölü 3 olarak ne yapılmış olacak? Bulunmuş olacak.
Ağırlığı G olan özdeş küreler şekil 1 ve şekil 2 gibi dengededir. FK'nın FL oranı bizden ne yapmış? İstemiş. Şimdi bunun ağırlığı aşağıya doğru G. Şunun ağırlığı aşağıya doğru G. Aşağıya doğru sistemde ne var? 2G. Yukarıya doğru da 2G olması lazım. Şimdi dikkat. Bu sisteme yukarıya doğru kuvvet uygulayan tek yer şu FK. Tek kuvvet, yukarıya kuvvet uygulanan tek yer burası. Aşağıdan 2G varsa buradan yukarıya gelende ne eşit olması gerekiyor? 2G'ye eşit olması gerekiyor. Şimdi burada ne var aşağıya doğru? 3G. Şimdi burada bir FL var. Şurada da bir FL var. Yukarıya doğru kuvvetler şu iki tane FL'ye ne olacak? Eşit olmuş olacak. 3G eşittir. Burada ne olmuş olacak? 3 tane G eşittir. 2 tane FL olmuş olacak. FL eşittir. Buradan neye eşit olmuş olacak? 3 bölü 2G'ye ne olacaktır? Eşit olmuş olacaktır. Şimdi bizden K'nın L'ye oranını istemiş. 2 bölü ne yazacağız? 3 bölü 2. Bunları ters çevir çarparsan bu oran neye eşit olmuş olur? 4 bölü 3'e ne olmuş olur? Eşit olmuş olur diyoruz. Evet, sürtünmesiz eğik düzleme şekildeki gibi iple bağlanmış. İpteki gerilimi T, cismin ağırlığı P, zeminin tepkisi N. Bunlar arasındaki ilişkiyi bizden ne yapmış? İstemiş. İşin aslı oldukça biraz üst düzey bir soru bu. Şimdi şuradan zemin tepkisi gelecek. Bir kuvvetleri gösterelim. Yine üçlü kuvvetin dengesi olacak. Şurası 90 derece. Şuradan gelen tepki zemin tepkisi yani N'ye eşit olacak. Şuradan aşağıya doğru da neyimiz olacak? Bizim ağırlığımız olacak. P olmuş olacak. Şimdi benim ne yapmam gerekecek? Şuradaki açıları biraz bulmam gerekecek. 90, 30 burası kaç yaptı? Şurası 60 derece oldu. Şimdi şuradan bir paralel çizersem iç ters olsun diye. Şuradan çizdik paraleli. Şuradan 90 derece gelecek. 30 derece. Şurası kaç derece oldu? 30. Şimdi şuraya bakıyorsun. Bak şurada ne var? İç ters var. Şimdi burası böyle iç ters. Şu açıyla burası ne olacak? Eşit olacak. Burası 60 olduğuna göre şurası da kaç oldu? 60 oldu. Şuraya da kaç kaldı? Toplam şurası doğrusal açı 180 derece olacağına göre burası da 60. Şimdi bu açılar birbirine eşit. 60 ile 60 olduğu zaman şurası ile şurası ne olacaktı? Üçlü kuvvetin dengesinde birbirine eşit olacaktı. Mesela ben buna 1 desem, buna da 1 desem. 1, 1. Arasındaki açı kaç derece? 120 derece. 1, 1 ise eşit vektörler arasındaki açı 120 derece ise bileşke kuvvet bunlardan bir tanesine eşit olacak. 1, 1 şu tarafa doğru ne olacak? 1. Bu 1 ile de şu aşağıdaki P ne olmuş olacak? Birbirine eşit olmuş olacak. Dolayısıyla N, T, P ne olmuş oldu? Hepsi birbirine eşit olmuş oldu. Dediğim gibi epey bir üst düzey soru oldu bu. Şekil 1, şekil 2, şekil 3 küpler verilmiş. Yatay yüzeye şekildeki gibi bırakmış. Hangisi düşmeden dengede kalabilir diye ne yapmış sormuş. Şimdi bu sorularda şuna bakıyorsun. Şeklin ağırlık merkezini buluyorsun. Yere doğru dik çekiyorsun. Dönme temas noktasından geçiyorsa dengede kalıyor. Temas noktasından geçmiyorsa ne yapmıyor? Dengede kalmıyor. Ne demek istiyoruz? Şimdi bakalım. Şu iki tanesinin kütle merkezi burası.
Şu iki tanesinin kütle merkezi burası. Şu ikisinin. Hepsinin kütle merkezi nerede oldu? Şurada. Buradan aşağıya doğru çizgiyi çektim. Temas yüzeyinden geçti mi? Geçmedi. Dolayısıyla ne yapmaz? Dengede kalmaz. Şu iki tanesinin kütle merkezi burada. Şu ikisininki burada. Hepsinin kütle merkezi şurası. Şuradan çizdim. Ne yaptı? Temas yüzeyinden geçtiği için bu ne yaptı? Dengede kaldı. Şu ikisinin kütle merkezi veya şöyle yapalım. Şu ikisinin kütle merkezi burası. Bu ikisinin kütle merkezi burası. Hepsinin kütle merkezi burası. Şu ne yapıyor? Çizgi üzerinden geçen noktalarda dengede kalıyor, kabul ediliyor. Dolayısıyla hangisi dengede kalabiliyor bunların? L ve M şekilde bırakıldığında dengede kalabilmiş oluyor. 3R yarıçaplıdan R'si ne yapılmış? Çıkarılmış. Yeni şeklin ağırlık merkezinin O1'e uzaklığı ne kadardır denilmiş. Bu da biraz üst düzey bir soru işin açıkçası. Şimdi ben şurada şu 3R'nin ağırlık merkezi O1'de. Şunu aşağıya doğru göstereceğim. Şimdi ağırlık yerine ne alacaktık biz buralarda? Alan alacaktık. Alan da nedir? Pi R'nin karesidir. Pi sabit geçelim. R'nin karesi. 3'ün karesinden kaç yazdık buraya? 9 yazdık. Şimdi şurada R var. Bu ne yapılmış? Çıkartılmış. Şimdi çıkartılan parçalar, var olan veya eklenen parçaları aşağıya doğru, çıkartılan parçaların yönünü yukarıya doğru göstereceğiz. Bunu da ne yapacağım? Yukarıya doğru göstereceğim. Pi R kare. Pi sabit yine. R1, 1'in karesinden ne oldu burası da? 1 kadar oldu. Şimdi şu uzaklıkta ne kadar oldu bizim için? 2R kadar oldu. Şimdi ben bu parçayı çıkardığıma göre yeni ağırlık merkezi nereye doğru kayacak? Biraz şu tarafa doğru ne yapacak? Kayacak. Bizden şu x uzaklığını ne yapıyor? İstemiş oluyor. Şimdi şöyle yapacağız. Bu 9'un buraya göre torkuyla şu 1'in buraya torkunun ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. 9'un buraya göre torku 9 çarpı x. 1'in oraya göre torku 1 kuvvet 1 uzaklık x artı 2r. Neymiş? X artı 2 tane r'ye eşitmiş. Buradan 9x eşittir x artı 2r. Bu karşıya geçti. 8x eşittir 2 tane r. Buradan x eşittir 1 bölü 4r olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Bizden de zaten o x uzaklığını istiyordu. Bizim yeni kütle merkezimiz neresi olmuş olacak? O1'den 1 bölü 4R uzaklığında ne yapmış olacak? Olmuş olacak. Dediğim gibi biraz üst düzey bir soruydu bu. Evet, sürtünme ve makara ağırlıklarının önemsenmediği düzenekte P ağırlıklı cisimler F1 ve F2 kuvvetiyle dengelenmiş. F1'in F2 oranı bizden ne yapmış? İstemiş. Şimdi makara sorularında iki şeye birlikte bakıyoruz. Bir, aynı ipteki gerilmeler eşittir. İkincisi ise denge. Şimdi birden başlayalım. F1 burası geldi buraya F1. Aynı ipteki gerilmeler eşittir. Aynı ipteki gerilmeler eşittir F1. Şurada dengenin olması için şurası neye eşit olacak? 2 tane F1'e eşit olacak. Aynı ipteki gerilmeler eşittir. Şurası da ne oldu? 2 tane F1. Şurada ne olacak? Denge. Yukarıya sığan 4 tane F1. Aşağıya asılan ne var burada? P var. Geldik şekil 2'ye. Şurada F2 var. Şurası F2. Geldi buraya F2. Geldi buraya F2. Şimdi dikkat etmen gereken şey burası. Şimdi P ağırlığının asıldığı makaranın sınırları şurası. Buradaki dengeye bakacağım. Yukarıya doğru 3 tane F2. 3 tane F2.
Aşağıya doğru ne var burada? Aşağıya doğru da P ağırlığı var. Eşittir ne olacakmış? P kadar olacakmış. Burası P, burası P. O zaman şu 4F1 ile 3F2 ne olacakmış? Birbirine eşit olacakmış. 4F1 eşittir 3 tane ne olacakmış? F2 olacakmış. Buradan F1'in F2 oranı 3 bölü 4 olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Evet, burada bir eğik düzlem. Eğik düzlem üzerindeki bir cismi aşağıya doğru çeker. Ağırlık çarpı sin alfası ne yapar? Çekmiş olur. Eğik düzlemdeki kuvvet kazancı ne kadardır diyor. Şimdi kuvvet kazancı neydi? Genel manada yük bölü kuvvet. Yani ben K cisminin ağırlığını şu F kuvvetine ne yapmış olacağım? Bölmüş olacağım. Şimdi cisim neymiş? Bu şekilde dengedeymiş. Şimdi dengedeysek bunun ağırlığına biz P dedik. P ise bunu aşağı doğru çeken kuvvet şu F kuvvetine ne olacak? Eşit olmuş olacak. P çarpı sin alfa. P'yi yazdım. Sin alfa da 30. Sinüs 30 da kaça eşit? 1 bölü 2 eşit. Yani bunu aşağı çıkan kuvvet P bölü 2. O zaman şu F kuvvetinin de böyle yukarıya doğru neye eşit olması gerekiyor? P bölü 2'ye eşit olması gerekiyor ki ne yapsın? Dengede kalmış olsun. Şimdi F'i bulduk. P, P kadar zaten. F'de ne kadardı? P bölü 2 kadardı. P bölü 2 kadar. Bu oranlamayı yaptığınızda kuvvet kazancı ne olarak bulunmuş olacak? 2 olarak ne yapılmış olacak? Bulunmuş olacak. Evet, bunlar da vida soruları. Ne yapıyormuşuz? Bunları döndürmek gerekiyor demiş. Yarıçapları R, uzunlukları H, 2H vida adımları tamamen monte etmek için N1 ve N2 keski ne yapılması gerekiyormuş? Bunların döndürülmesi gerekiyormuş. N1'in N2 oranı ne kadardır diyor. Şimdi vidada iki şey vardı. Bir iş dengesi, bir de neydi? Vidayı ben çevirdiğimde zeminde ne kadar ilerleyeceği. Şimdi vidayı döndürdüğümde zeminde ne kadar ilerleyeceğine biz H diyorduk. H eşittir neydi? N çarpı A'ydı. Bu A vida adımı, N tur sayısı. Bu da zeminde ilerleme miktarımızdı. Buna göre ikisini ne yapmaya çalışacağız? Yapmaya çalışacağız. Şimdi birincisi için yazıyorum. H kadar gidecekmiş bu. Yazalım. H kadar ilerleyecek. Ne kadar tur yaptırılacak? N1 kadar tur yaptırılacak. Vida adımı bunun ne kadarmış? A kadarmış. Şimdi diğerine bakıyorum. Diğeri ne olacakmış? 2H kadar ilerleyecekmiş. N2 kadar tur yapacakmış. Vida adımı ne kadarmış? A bölü 2 kadarmış. Şimdi bunları taraf tarafa ne yapacağım? Oranlayacağım. Şu H'lar buradan ne yaptılar? Gittiler. Şimdi şuradan A'lar ne yaptılar? Gitmiş oldular. Şurası şu 1 bölü 2'yi buradan ne yapacağım? Karşıya alacağım. 1 bölü 2 bölü 2'den N1 bölü N2 buradan N1 bölü N2 1 bölü 4 olarak ne yapılmış olacak? Bulunmuş olur diyoruz.
Evet, yarıçaplarını vermiş. Şekildeki dişlileri döndürmüş. K diyor bir tur döndürülürse N dişlisi hangi yönde kaç tur döner diye ne yapmış? Sormuş. Şimdi burada da şunu bilmemiz gerekiyor. Eş merkezliler aynı tur sayısını yapar. Farklı merkezlilerse tur sayıları ile yarıçapların çarpımları ne olacaktı? Birbirine eşit olacaktı. Şimdi K'yı kaç tur döndürdük biz? 1. Tur sayısı ile yarıçapı çarpıyoruz. 1 çarpı 2, 1 çarpı 2. Yani şurası kaç tur dönecekmiş? 2 tur dönecekmiş. Şimdi şununla şu eş merkezli olduğu için bu M de kaç tur dönmüş olacak? 2 tur ne yapacak? Dönmüş olacak. Şimdi M ile N birbirine temas ediyor. Şimdi şunun yarıçapı ne kadar? 3 kadar. 2 çarpı 3. Şuraya yazayım. 2 çarpı 3. N çarpı şu N'den bahsediyorum. Çarpı 2. Bunlar gitti. O zaman bu N kaç tur dönecekmiş? 3 tur kadar ne yapacakmış? Dönecekmiş. Tur sayısını bulduk. Şimdi neyine bakacağız? Bir de dönme yönüne bakacağız. Şimdi bunu bu tarafa döndürdük. Bunlar düz bağlı olsaydı bu da ne yapacaktı? Bu tarafa doğru dönecekti. Fakat bu hangi yönde dönecek? Şu yönde dönecek. Şimdi şununla şu eş merkezli olduğu için bu da ne yapar? Şu yönde döner. Bu dişliler birbirine temas ettiği için de N ne yapar? Bu tarafa doğru dönmüş olur. Bu taraf hangi taraf olmuş oluyor? 1. Bir yönünde kaç tur dönmüş oluyoruz biz? 3 tur kadar ne yapıyoruz? Dönmüş oluyoruz. Başka bir soru çözümünde görüşmek üzere.